Belki anlarlar dedim o kıt beyinlerine girerse diyerek. Bak. Valla bunun kokusu bile acı. Neden kendime bunu yapıyorum bilmiyorum ama gerçekten çok sinirliyim. Üstüne alınıyorsan sen de beyinsizsindir. Dayına dayıyım senin. Sana giren çıkan ne? Sana ne yani? Sen daha ne anlamda lekesini istiyorsun? Takipten çıkar. Siktir git. Çok da meraklıydım senin ben takibine. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır mukbang videosu yapıyordunuz. Ben de birazcık sinirliyim. O yüzden dedim ki acısı iki kat arttırılmış noodle yiyeyim dedim. Ekstra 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 acılı yani. Gittim onu bir Çin marketinden aldım geldim. Ama çubuk alamadım. Onlar da çubuk vermedi, ayrıca sinirlendim. Çubuk almak için bir sos almam gerekiyormuş. Sos da 15 euro. 15 euro hiç kullanmayacağım bir sosa verip de iki tane çubuk için gelip bu videonun karşısında olamazdım. O yüzden çatalla yiyeceğim. Neden sinirliyim? Niye sinirliyim? Onların hepsini de videoda anlatacağım. Boş beleş muhabbetlerden ve gereksiz yorumlardan artık gına gel. İllallah ettim yani. Tam fenalık geçirmek üzereyim. O yüzden dedim ki hem böyle bir içimi kusayım, bir rahatlatayım, bir şeyler anlatayım. Belki anlarlar. Hiç zannetmiyorum ama anlayacaklarını. Belki anlarlar dedim o kıt beyinlerine girerse diyerekten. Böyle bir şey yapayım dedim. Bu da düştü. Neyse ben şimdi pişirip geliyorum. Hadi ben kaçtım. Hop pişirdim geldim arkadaşlar. Valla bunun kokusu bile acı. Neden kendime bunu yapıyorum bilmiyorum ama gerçekten çok sinirliyim. Neden sinirliyim konusuna gelirsek eğer. Şimdi biliyorsunuz ki ben shorts videoları paylaşıyorum ve bu shorts videolarında bir aileyi canlandırıyorum. Bazı beyinsiz arkadaşlar da bakın herkes üstüne alınmasın. Videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyin. Ondan sonra ya efendim sen bize nasıl hakaret edersin? Sen bize nasıl beyinsiz dersin? Sana demiyorum zaten ama üstüne alınıyorsan sen de beyinsizsindir. Saçma sapan yorumlar yazmanıza gerek yok yani. Düzgünce izleyip anlayın. Ondan sonra bir yorum yapacaksanız yapın. Ben de size aynı şekilde cevap vereyim. Tamam? Okey. Buraya kadar anlaştık mı? Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Önce şunun bir tadına bakayım. Bunun kokusu bile acı. Ben bunu niye böyle şeyler yapıyorum kendime ya? Bir de normal marketler yetmezmiş gibi gittim Çin marketinden aldım. Uuu, nasıl biber kokuyor. <coughs> Belanı vermesin. Bir itirafta bulunacağım. Ben bir de bunu pişirirken içindeki acının yarısını attım biliyor musunuz? Tamamını atmadım. Ve suyunu süzdüm. Oha, bu inanılmaz acı. Oo. <clears throat> Anlaşılan ben videonun sonuna doğru pert olacağım bunu bitirirsem, o yüzden hemen konuya gireyim. Şimdi videolarda şu kolyeyi görüyorsunuz değil mi? Bakın bu kolyeye dikkatlice bakın. Şöyle bir zoom yapın. Ben size bir zoom yapayım şimdi buna. Şöyle dur, siyahın üstündeyken zoom yapayım. Yazıyor. Diyor ki dayı olmadı o kolye ya çıkar. Dayına dayıyım senin. Bir şeyi bilirsen eleştir. Bilmezsen eleştirme. Diyorlar ki bu haç. Hadi diyelim bu haç değil bak, tamam mı? O konuda bir anlaşalım. Diyelim ki bu haç. Sana giren çıkan ne? Sana ne yani? Diyelim ki ben Hristiyanım. Sana ne oluyor? Benim dini inancım, benim dinim seni ne ilgilendiriyor ya? Sen videoları seviyorsan İzlediğin zaman keyif alıyorsan takip edersin. Keyif almıyorsan defolur gidersin. Bu kadar net yani. Sen daha ne anlamda lekesini istiyorsun? Ben anlamadım ki. Yani tek tek herkese laf anlatmaktan gerçekten yıldım, bıktım ya. O boynundaki kolye oldu mu? E oldu. Oldu yani. Ya bunları yazana kadar ben zaten herkese tek tek cevap veren birisiyim arkadaşlar bakın. Bir şey yazdığınız zaman ben size cevap veriyorum zaten. Sen sorsana. Abi o boynundaki kolye haç mı? Ne o? Neyin simgesi? Neden takıyorsun? Önce bir bunu sor. Ondan sonra yak dade olmadı. Yak bu sana hiç yakışmadı. Wow, koynunda haç var gördünüz mü? Koynundaki haçı gördüm, seni takipten çıkardı. Siktir git. Çok da meraklıydım senin ben takibine. Ya bu berbat acıymış ha. Yemin ederim bin pişman oldum bunu aldığıma şu an. Bir de iki kat arttırılmışını aldım. Niye geri zekalı? Niye alırsın yani ya? Neyse dudaklarım falan kavruldu. Şimdi gelelim bu kolyenin aslında ne olduğuna. Bunu bilen biliyor zaten. Bu kolye eski Mısır'da Nil Nehri'nin anahtarı arkadaşlar. Bu simge, bu kolye çizildiği zaman daha dünyada Hristiyanlık diye bir din yoktu. Simgelediği şey sadece Nil Nehri'nin anahtarı olması değil, aynı zamanda bolluğun, bereketin ve sonsuz yaşamın bir simgesi olduğuna inanılıyor. Benim de çok hoşuma gitti. İçeriği çok hoşuma gitti. <clears throat> Vermiş olduğu enerji de çok hoşuma gitti. Bu yüzden bu kolyeyi takmak istedim. Bu kolyeyi de hep takacağım. Bu kolyeyi hala haç zannedip bundan rahatsız olanlar varsa lütfen bu sayfayı terk etsinler. Ben şimdi bu noodle'ı bitireceğim bir şekilde. İnanılmaz acı evet ama çok da lezzetli. Bu girişin bir de çıkışı var. Bakalım Allah sonumu hayretsin. Umarım bu açıklama yerine ulaşır. Neyin ne olduğunu da anlamışsınızdır. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.